Merhaba, Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cevat. Bugün oyun dünyasının takip edenlerin hakim olduğu Razer markasının üç ürününü inceleyeceğiz. Ve bunun için oyun dünyasının yakından tanıdığı bir ismi konuk etmek istedik. Orhun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. <laughs> Ürünlerinizi zaten yani şıkır şıkır buldum.
Ürünlerimizi nasıl buldun? Işıl ışıl duruyorlar değil mi?
Gerçekten pırıl pırıl üç ürünü var.
Evet, bir klavye, bir mouse ve bir de gaming kulaklık inceleyeceğiz.
Benim en başından beri, geldiğimden beri ürünlerin gözüm üzerinde açıkçası. Gözümde kaldı artık. Bizden sonra nereye gidecekse dikkat etsinler, başına bir şey gelmesin. Ee, yavaş yavaş başlayalım istersen. Ben çünkü elim ayağım titriyor.
Evet, ilk olarak istersen Razer'ın Kraken kulaklığından başlayalım.
Evet. Benim favorimle başlamış olduk bu arada.
Evet, kulaklığın öne çıkan pek çok özelliği var.
<laughs> Pek çok özelliği var ama ben müsaadenle topu orada alıp ben biz bizatihi kendi yaşadığım bir şeyi de anlatarak böyle bir kulaklık alacak olan, yani kulaküstü kulaklık alacak olan insanların dikkat ettiğim bir şey var. Normal şartlarda ben kişisel hayatımda Razer'ın Hammerhead diye bir modeli vardır. Kulak içi kulaklıktır. Onları daha çok tercih ediyorum. Neden? Çünkü daha rahat ediyorum. Ben uzun süre oyun oynayan ya da çalışırken de sonuçta bu kulaklıkları da kullanan bir insanım. E, bu yüzden hani e, daha beni rahat ettirecek, daha böyle kulağıma hava aldıracak olan şeyleri seçiyorum. Ama özellikle ofis ortamında çalıştığımız, kurgu yaparken de uzun saatler geçirdiğimiz, bilhassa duyduğum şeyi de dışarıdaki sesi hani izole edip duymam gerektiği zamanlarda kulaküstü kulaklık kullanıyorum ve bunları seçerken özellikle her şeyden evvel ergonomisine, bir tanesi kafa bandı kısmı, diğeri de kulaklarınızın üzerine gelen e, pet diyebileceğimiz süngerimsi olan bir kısım.
Evet.
E, neden? Çünkü uzun süre bu benim kafamda durduğu zaman şu şekilde e, saçlarımı bozması haricinde e, ekstradan kafamı sıkma durumu da olabiliyor eğer ki iyi seçmezsem. Ama şu anda ya parmağımı araya çok rahat sokabileceğim kadar bir boşluk da var inanılmaz derecede kulağımı kavrarken. Kulağımı kavramasının da özelliği, şu an konuşurken kendimi duymakta zorlanıyorum bir yandan çünkü izolasyon, ses izolasyonu da var.
Evet, bu arada sen takınca fark ettim. elli milimetre galiba e, pedin genişliği.
Evet.
Gayet kulağı da kaplıyor.
Kaplıyor.
Kulaklığımızın bir de yedi nokta bir surround ses teknolojisi mevcut. Oyun oynarken o dünyayı hissetmek, o dünya içinde olabilmek önemli bir şeydir diye düşünüyorum. Ne dersin?
Kesinlikle önemli ve şöyle bir şey var. En çok şaşırtan özelliklerden bir tanesidir bu zaten yedi nokta bir kulaklık mevzusu. Çok eskiden gerçekten yedi nokta bir ses sistemleri dendiğinde gerçekten her kö- köşeye konulan e, hoparlörler falan düşünülürdü. Ama bilhassa destekleyen oyunlarda e, ve destekleyen kulaklıklarda bu özellik sayesinde şöyle bir avantajınız oluyor. Rekabetçi oyun oynuyorsanız da, single player oyun oynuyorsanız da bu avantajı şu şekilde görüyorsunuz. Diyelim ki rekabetçi bir oyun oynuyoruz. Halo Infinite oynuyoruz mesela karşılıklı. Birbirimize rakibiz. Sen benim e, etrafımdan dolanıp belki de benim görmediğim yerden bana saldıracaksın. Ee, evet ve hatta böyle olmadığım bir yöne bomba atıyorsun falan.
Evet, arkandan tuzak kurdum vesaire.
Ben Bu e, özellik sayesinde atıyorum attığım bomba sol ön tarafa düştü diyelim. Sol ön tarafa bomba geldiğini çak diye anlayabiliyorum ama bir yandan senin ayak sesini sağ e, ön taraftan yavaş yavaş sağ arkaya doğru geldiğini duyduğumda anlıyorum ki evet, o bir fake'ti ve senin attığın fake'i yemedim.
Yani bombayı bu taraftan attın ama bu taraftan geliyorsun.
Nerede olduğunu da tespit ettim ve daha rahat bir biçimde seni buldum. Bu tabii ki bir abartılmış bir örnekti ama nihayetinde e, oyun oynarken, rekabetçi oyunlar oynarken e, ne kadar önemli olduğunu, ses kasmak denen mevzunun ne kadar önemli olduğunu biliyorsanız e, bu kulaklık sayesinde yedi nokta bir surround sisteminin de getirdiği e, avantaj sayesinde oyunculara karşı bir avantaj elde edebiliyorsunuz. Single player oyunculardansanız eğer benim gibi ağırlıklı olarak hep rekabetçi tarafına odaklandık ama e, sonuçta içerisine girdiğiniz oyunlardaki yine Halo Infinite'in campaign tarafını düşünebilirsiniz burada. Hik-, e, sinematik bir hikaye anlatılıyor bir yandan. İşte müziğiyle olsun, e, o anki atmosferle olsun, ambiyans ile olsun sizi e, oyunun dünyasına alması da bir tık daha kolaylaşıyor. E, daha ne kadar övebilirim yedi nokta bir özelliği bilemiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Sıradaki iki özelliğimiz aslında biraz daha detay özellikler. Cardioid mikrofon ve cross platform.
Yani bu mikrofonlar bilhassa eskisi gibi değil. Normal şartlarda eskiden biz oynarken internet kafelerde oynadığımız için oyunları arkadaşımıza bağırarak iletişim kurabiliyorduk.
Hı hı.
Şimdi internet üzerinden online, online oyunlarda normalde bir kulaklık bulunduğu zaman, hani kullandığı zaman insanlar en azından oyun içerisinde bir şeyler söyleyebileceği, bir iletişim kurabileceği, basit de olsa e, ilet-, yani iletişim kurabilmek adına, bir şeyler söyleyebilmek adına bir mikrofon aranıyor. Üzerindeki bu kardioid mikrofonla e, gayet iş görür yapıda.
Gayet başarılı. Yani oyunda e, istenileni alabileceğimiz bir mikrofon.
Evet. O zaman klavyemizden mi devam edelim?
Olur. E, nasıl dersen BlackWidow V üç oyuncu klavyemiz.
Her şeyden evvel en çok bir mekanik klavye ses konusu olduğu zaman en çok merak edilen şeylerden bir tanesi tuş sesi olduğu için onu vererek ben başlamak istiyorum. Bu ses arkadaşlar gerçekten insanların mekanik klavyeyi tercih etme sebeplerinden bir tanesi oluyor ama bu birazcık tabii ki işin şeyi, hani zevki. Yeşil switch denen bir switch de bulunuyor. Bu yeşil switch ile alakalı bilmeniz gereken şey son derece reaktif olması.
Yani tuşlara bastığımız zaman biraz daha tepki veriyor ve sesleri biraz daha fazla.
Aynen öyle. Normal şartlarda kontrol ettiğimiz karakterimizin sonuçta hareketlerini klavyemiz aracılığıyla yönlendiriyoruz ve e, bu responsive diyeceğim ya da hızlı yanıt veren yapısı diyeyim daha Türkçe e, tabiriyle. Böyle bir özelliğe sahip olan bu tarzdaki mekanik e, klavyeler böyle bir avantaj da sağlıyor. Oyuncular bilhassa bu yüzden bu tip klavyeleri e, tercih ediyorlar.
Oyuncu klavyeleri son dönemde benim çok ilgimi çekiyor. Yani oyun oynamıyorum ama mağazaya gelen ürünlerden görüyorum. Böyle o kadar ışıl ışıl ki böyle çok havalı duruyorlar.
Evet.
Peki e, alacak insanlar burada nelere dikkat etmeli? Mesela şurada bir ek aparat görüyorum.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersin?
İki mevzu var. Normal şartlarda bir üründe ben çok da insanda görüyorum böyle R G B ışıklarına falan takıyorlar. İşte ben siyah seviyorum vesaire falan diyorlar ama klavye tarafı söz konusu olduğu zaman ışıkların şöyle bir avantajı var.
Evet.
Sonuçta ya sizi bilmem ama ben karanlıkta genelde hani gün içerisinde de perdelerimi çekip karanlık bir ortamda, loş bir ortamda çalışmayı tercih ediyorum. Ee, üzerindeki R G B ışıklar sayesinde otomatik olarak hangi tuşa bastığımı görebiliyorum. Böyle bir avantajı var. Onun haricinde tabii ki cool gözüktüğünde hiç kimse hani açıkçası inkar edemezmiş gibi de geliyor bir yandan R G B dediğiniz zaman.
Bu arada renklendirmeler demişken bu klavyenin kendi belleğine, e, oynadığımız oyuna göre renklendirmeler yapıp kaydedebildiğimizi de biliyorum.
Evet.
Farklı bir bilgisayara taktık, kendi klavyemizde kişiselleştirmiş olarak oynayabiliyoruz.
Razer'ın bütün özelliklerini kullanabildiğiniz, bütün e, donanımlarında kullanabildiğiniz bir yazılımı da bulunuyor e, Synapse diye.
Evet, Synapse. Hı hı.
Bunun üzerinden yaptığınız ayarları kendi üzerinde tutma özelliği de var. Ben normal şartlarda bunu böyle göstermek de istiyorum. E, ben işte doksan dokuz senesinden beri bilgisayar kullanan bir insan olarak ilk klavyelerimizde tabii ki şöyle bir aparat bulunmuyordu. Buna işte yani bu bilek desteği olarak kullanılan bir e, aparat. Hem klavyenin hem de bu e, kullandığınız bilek desteğinin e, ayarını siz kendinize göre çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ya da işte zaten ayrılabilir olduğu için de, dediniz ki benim zaten evet, bunsuz da kullanabiliyorsunuz.
Evet, onsuz da kullanabiliyorsunuz yani.
Zaten ben rahatım ve hani herhangi bir ekstra bir şeye e, ihtiyaç duymuyorum diyorsanız onu da çok rahat bir biçimde kurtulabiliyorsunuz eğer tercihiniz oysa. Mouse'umuza da yavaştan bir geçiş yapalım.
Evet, Razer'ın DeathAdder ikinci versiyonu bir mouse'umuz var.
Eee Evet, bu da bir kablolu bir mouse. Bilhassa F P S yani First Person Shooter e, oyun oynayan insanların e, tercih etmek isteyebileceği türde bir mouse kendisi. Birazdan Halo Infinite oynarken de deneyeceğiz kendisini. E, bunun kablolu olmasının şöyle bir avantajı oluyor. E, klavye tarafında da tabii ki gecikmenin minimum olması önemli olmakla beraber mouse tarafında özellikle nereye baktığımız, e, silahın tetiğini çekmemiz, yani rakibimize ateş etmemiz gibi mevzularda da e, son derece önem arz ettiği için gecikmenin düşük olması ekstradan hani e, kablolu olmasının burada bir avantajını görüyoruz. Ha dediğim gibi zaten kablosuz olan mouse'larında çok mu devasa fark var? Hayır, ama ben en iyisi olacağım. En rekabetçi oyunculardan bir tanesiyim. Belki e-sporcu değilsem bile arkadaşlarım arasında en iyi olmasını olmayı istiyorum diyorsanız o minimatik şeyi, yani şey, şunu hiçbir oyuncu yaşamak istemez.
Kabloluyu.
Ya ben vurdum aslında seni demek, demiş olmayı istemez. Ben vurdum ama hani gecikmeli gitti falan. Yani genelde biliyorsunuz e, bahaneler hep donanıma bulunur. Bu, bu Razer mouse'la beraber öyle bir bahaneniz yok arkadaşlar.
Biraz da özelliklerinden bahsedelim istersen. yirmi bin D P I'ye kadar çıkabiliyor ve altı yüz elli I P S'i sağlıyor. Ve yetmiş milyona kadar her bir switch'in tıklanma ömrü var diye biliyorum.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söylemek istersin? yirmi bin D P I bir oyunda gerçekten gerekli mi? Herkes o kadara kadar çıkıp kullanacak mı?
E, bunu artık hani gerçekten profesyoneller aradaki farkı bence e, fark ediyor. on altı binden sonrası benim kişisel olarak okeydir benim açımdan. yirmi beş bin liraya kadar gidebildiklerini de biliyorum Razer mouse'larında ama bu mouse da yirmi bine kadar gidiyor ve bence fazlasıyla e, gidiyor. Ş-, şöyle bir gerçek de var. D P I arttıkça hani mouse kontrol de bir tık zorlaşıyor. Çünkü hani hızlanıyor, mouse'un da hızlanıyor. Yani en ufak bir hamlem bile.
Evet. O hıza oyuncunun da hakim olması lazım.
Aynen öyle. Sonuçta her ne kadar teknik olarak bütün özelliklerini bu mouse'lar bize sunuyor olsalar da oyuncu olarak biz oynuyoruz ve biz ne kadar kontrol edebiliyorsak o kadar başarılı olabiliyoruz. Dolayısıyla zaten özelliklerin en seviyeye kadar çıkart-, çıkart-, çıkartmak demek hani en iyi oyuncu olacağınız anlamına gelmiyor. Kendinizi biliyor olmanız da önemli. E, bu arada Switch tarafına değindin. yetmiş milyon tıklama dedin yanılmıyorsam.
Hı hı. Evet.
Şu Switch mevzusu gerçekten de hani önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü bir silah atışı yaparken bir oyun içerisinde, e, sizin Hakikaten evet, bu switch'e, switch'in üzerine yaptığınız baskı yine gecikmeyi azaltan şeylerden bir tanesi olabiliyor ve hani bunun geri bildirimi de, yani ben buna bastım ve bastıktan sonra hemen switch geri çıktı, hızlı bir şekilde geri çıktı gibi mevzular gerçekten de üst seviye maçlarda, özellikle de rank maç giriyorsanız, rekabetçi maç giriyorsanız hızınızı da etkiliyor ve aldığınız sonucu da etkileyebiliyor.
Birçok tıklama ihtiyacı duyuyor. Hızı da etkilemiş oluyor.
Bu en üst seviyelerde. Kablonun kendi yapısı hani son derece rahat bir biçimde dönüyor olmasıyla alakalı.
Hı hı.
Çünkü şundan ötürü bu. Mouse'un masanızın üzerinde kullandığınız esnada bu kablonun sert olması ya da ne bileyim işte masa üzerindeki işte monitör ayağına takılması, bir şey olması, klavyenize çarpması vesaire gibi noktalarda normalde evet, yani ben mouse'umu hızlı bir biçimde sola çevirmeye çalışırken bir yere takılma, yani takılmasından da ziyade bir yere doğru böyle kendini ittirmesinden kaynaklı kablo kıvrılmadığı için gitmek istediğim yere gidemiyor olmam ya da zaten şey de vardır ya, insan psikolojik olarak onu bir, aa, bir dakika bir yere takıldı.
Evet. Oyun oynarken aksamaya sebep olabilir. Takılmış gibi hissedip
Evet, hisseder. E, bunu yaşamıyor olmak e, bu kablonun özelliklerinden bir tanesi. Speedflex özelliği.
mouse'un ağırlığı için şunu söyleyebiliriz. E, kişiye göre, deneyimlerine göre bu mouse'umuz da orta halli.
Evet.
Ne çok ağır ne de çok hafif.
Kesinlikle.
Çok güzel e, deneyimlerini ve bilgilerini aktardın bize. Dilersen bunları bir de oyunda görelim isterim.
Evet, kısaca bir Halo Infinite'de de bir kontrol edelim hem klavyemizi hem mouse'umuzu.
Evet.
Yani dediğim gibi benim artık aim'ime çok takılmayacaksınız ama zaten olay mouse'un kendisini görmek. Şimdi e, bilmeyenler için ne oynadığımızı Halo Infinite oynuyoruz arkadaşlar. E, aha, karşımıza zaten bıdırıklar gelmeye başladı bile. E, çok da bilinen klasik bir first person shooter oyunudur. E, P C tarafına Halo Infinite'le beraber e, ilk kez hani çıkar çıkmaz gelmiş oldu. Game Pass'ten oynuyoruz bu arada. Onu da e, detaylı bir biçimde size paylaşmış da olayım. Teknosalardan da dijital kodu da satın almak isterseniz alabiliyorsunuz.
Şimdiden seni heyecanlandırdı bu arada. Bunu hissettim.
Abi ben, ben her halükarda şey, e, Halo ile çok yeni tanışmış olmama rağmen P C'ye gelmeye başladığı andan itibaren bu tarz oyunlar ve ben de klavye mouse'la oynayabilir hale geldiğimden beri, çünkü gamepad'le oynaması gerçekten çok zor oluyor F P S oyunlarını. E, heyecanla oynuyorum. Gears beşi de aynı heyecanla oynamıştım. E, şey de var. Senelerce muhabbetini duyduğun, yani Halo çok ünlü bir e, oyun yani serisidir. E, ama işte hep ismini duyup oynayamadığın için klavye mouse e, ile oynamaya alışan bir insan olarak e, oynayabildiğim anda şey hani heyecanla ve keyifle e, oynamaya başladım. Bir yandan da bu arada oynarken anlatması zor oluyor. Kendimi tekrar düşmüş olabilirim ama anlattığımı sanıyorum ki e, anlatabildim.
Evet, klavyenin, klavyenin sesi çok net geliyor bize.
Evet.
Ee, peki mouse'da neler hissediyorsun?
Abi ya mouse'la alakalı şu ana kadar gördüğünüz kısımlarda zaten birkaç çatışmaya da girdik. Ee, karşıma çıkanlar bıdırıkları bayağı temiz bir biçimde de hani hallettim. Nişan almak konusunda bir herhangi bir problem yaşamıyorum. Şimdi şey de var. Ee, benim güncelde e, kullandığım modeller bunlar değil şu anda. E, yani şey diyebilirim. E, evet alışım, aynen alışma aşamasındayım ama hani e, gayet de hızlı bir biçimde alıştım diye düşünüyorum ben en azından.
Biraz daha alışma aşaması. Mouse'un çünkü yanlış tıklama, tıklamama özelliği gibi bir özelliği var diye hatırlıyordum.
Optical Switch'i özelliği sayesinde gerçekten de şey hani son derece isabetli bir şey bize sunuyor. Ha tabii ki tutturup tutturamamak birazdan yine göreceğiz. Belki ben ıskalayabilirim ama yani dediğim gibi şeye mouse'a e, bahane bulamam.
Kulaklığı denemek ister misin biraz da?
E, kulaklığı biraz daha denemek isterim ama o zaman anlatması sende kalacak abi. Ben, ben gidiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere <laughs> şeklinde. E, şey var zaten bak yanından geçerken anında nereden geldiğini duyabilir. Allah.
Evet, yedi nokta bir Surround ses teknolojisini bize bahsetmek ister misin? Şu anda duyabiliyor musun bilmiyorum ama.
E, Surround teknolojisini sorduysan tam olarak evet o
Hı hı. Şu an oyunda nasıl bir şey yarattırıyor mesela? Yaratıyor.
kurşunum bitti kahretsin. E, şöyle zaten mesela şuradan az evvel koridordan geçerken buradaki e, bıcırıkların sesini e, duyuyordum. Mesela şu anda hala daha geçerken solumda Eşarom'un konuştuğunu net bir biçimde anlayabiliyorum. Döndüğüm anda iki kulaklıktan da gelmeye başlıyor. E, vesaire vesaire. Arkamda kaldığı zaman yani bölgesel yerini anlamam daha kolay oluyor.
Arkanda olduğunu hissettiriyor sana.
Efendim çok pardon.
Arkanda kaldığı zaman arkanda olduğunu da hissettiriyor sana.
Evet. Hop şuna bir ağzının orta yerine vurayım dedim ama vuramadım. Diğer silahım Allah.
Mouse'un ses düzeyi de gayet iyi bence ya. Çok rahatsız etmiyor. Böyle biraz tatlı bir havada.
Ee, ben tıklama hissine özellikle hani şey yaptım. Ee, ne derler onun adına, dikkatimi çekti, ilgimi çekti.
Hı hı.
Hani e, şey de var.
Bastığındaki tepkisi mi? Geri gelişi falan.
Evet, ben genelde bir de ya one tap denen bir yöntemle genelde ateş ediyorum. Yani hani şey e, taramalı silahla basılı tutmaktan ziyade tak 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 tak.
Tam nişan alıp ard arda
Evet, birkaç sefer e, ateş etme yöntemini.
daha garantiye alıyorsun en azından.
Aynen. Yani oynarken öyle oynayan, öyle alışan bir e, insan olduğum için o şekilde oynuyorum ve bunun da açıkçası şey hissini de seviyorum. Sürekli tık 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 tıkladığım için. E, şu silahı alayım, bayağı güzele benziyor. Pulse demiş. Bu birazcık daha evet. İkili üçlü atmam gerekecek olan bir şey bu. Ha, grapple shot'la oyunda sahip olduğumuz bu e, kanca ile beraber böyle bölgelerden de geçebiliyoruz. Hop hop. Ee, biraz silahımızın kurşunu hızlı gitmiyor. O yüzden koşu yoluna atmak gerekiyor ki onda da çok da problem yaşamadığımı düşünüyorum.
Bir de
Benden daha iyi oynayan insanlar bakıp şu an ulan bu ne biçim oyuncu diye olabilir. Ama arkadaşlar dediğim gibi ha çok pardon buyur.
Bir şuna dikkat ettim sen oynarken hafif kaldırarak oynuyorsun. Bazı oyuncular o şekilde oynayabiliyor. Daha hızlı e, ve e, oradan gelen reaksiyona göre bunu yapıyorlar. Bu kaldırdığında mouse'un aktif olup olmadığını hani kaç e, santime kadar biliyor musun?
Evet.
Bu konuda bir tecrüben var mı?
Ee, şimdi sen söyleyince hemen kontrol ettim, kaldırdığım anda bakın şu an dönmüyor. Çünkü milimetrik bir ha bak indirdiğim anda ya çok minik.
Dönmüyor değil mi? Hı hı. Evet. Bu da dezavantaj olabilir hani kaldırdığında çok profesyonel oynayanlar için.
Çünkü, evet. Normal şartlarda evet. Mesela bazı oyuncular e, mouse'un duyarlılığını düşük oynuyorlar. Yani şöyle demek, duyarlılığı düşük demek şu demek. E, mesela birazcık bir başını sağa çevirebilmek için kolunu çok uzun çevirmen gerekiyor. Benim şu an duyarlılığım, yani mouse sensitivity'm, e, mouse duyarlılığım yüksek olduğu için hani ben böyle boydan boya çevirdiğim zaman iki üç tur atıyorum.
Hı hı.
Ama kimisi de hani full çeviriyor olmasına rağmen milimetrik dönmeyi tercih ediyor.
O da ayarlanabiliyor diye biliyorum zaten.
Şimdi ayarla, tabii oyun içerisinde genelde ayarlanan bir şey bu. Ama az evvel bahsettiğimiz mouse'u e, bu mousepad'den kaldırdığımız takdirde bunun hareket edip etmiyor olması orada durumu ortaya çıkartıyor.
Kaldırdığımızda. Hı hı.
Şöyle, ben sağa kadar çektim mouse'u.
Tekrar sola geleceğim mesela.
Ee, şimdi tekrar sola çekmem gerekiyor ama dolayısıyla hani sola dönmek istemiyorum, yani baktığım yer aynı kalsın istiyorum. O yüzden kaldırıp hani hızlıca böyle milimetrik kaldırıp buraya gelip, gelip tekrardan bu ayarı, bu hareketi yapabiliyorum. Hareketi anlatması biraz zordu. Hani ama e, sık oyun oynayan insanlar ve genelde mouse'da bu tip olaylara dikkat eden insanlar e, tahmin ediyorum ki anladılar e, buradaki pratikliği. E, acaba silahımda... Yok, tamam, ben bu silahlarla devam edeceğim. Koşturalım bakalım.
Cardioid mikrofonda da bu arada tam e, anlamıyla böyle istediğimiz yere kıvırabildiğimizi gördüm burada.
Evet. E, single player
Gayet hoş olacaktır en azından direkt arka tarafa alıp. Çünkü burada mesela konuşmanı gerektirecek bir durum yok.
single player oynarken mesela şey güzelliği de var. Mesela o, e, online bir oyun oynarken tabii ki hemen burada olur. Arkadaşınız da abi ben şuradayım, sen şuradasın, hadi şöyle yapalım vesaire diye konuşabilirsiniz. Ama single player bir oyun oynarken bu e, şeyin, mikrofonun önünüze gelmemesini tercih edebilirsiniz.
Haberleşebiliyorsunuz. Evet, engelleyebiliyorsunuz.
Onu da tık diye buradan kaldırabiliyorsunuz zaten.
Anda belli bir süre taktığın için söylüyorum. Kafa bandı nasıl? O jel hani hissettiriyor mu sana rahatlığı?
Ka- kafa bandını net hissetmiyorum. Yani herhangi bir basınç hissetmiyorum. Saçım bo- bozuldu mu ondan bile emin değilim.
Gayet rahat o zaman.
Çok net, hani kulaklarım o kadar rahat kavrıyordu ki e, herhangi bir şey hissetmiyorum. Ne derler onun adına? E, yük hissetmiyorum. Razer ürünleri hani premium e, etkisini çok net bir biçimde malzeme kalitesiyle falan veren ürünler. E, uzun kullanımda da bu kalitesini devam ettirmeyi de sağlayan ürünler. Dediğim gibi ben hani özellikle Hammerhead'i e, çok kullandım. Çok uzun süredir kullandım ve hiçbir şikayetim de e, olmadı. Hala da yok. Özellikle kulaklığın bu sünger, yani deri kaplama gibi olan süngeri ile alakalı şeyi de söyleyebilirim. E, demiştim ya benim kulağım biraz kıkırdaklı. İşte eğer ki uzun süre kullanım, eğer ki iyi seçmezsem e, şey oluyor, rahatsız edebiliyor vesaire diye.
Hı hı. Rahatsızlık verebilir.
Allah kurşunum bitti. E, şu anda hani hakikaten sünger de zaten benim kulağımın şeklini aldı ve cuk oturdu gibi hissediyorum ben. Hani e, hatta buradan e, sevgili Razer'a da ben bu kulaklıkları geri vermem diye de e, <laughs> üstüne yatabilirim.
Kafa bandında soğutucu jel özelliği de var. Bunu bilmiyorum hissettin mi? Uzun süre kullanımlarda çünkü artık oyun süreleri bayağı arttı.
Evet.
Dolayısıyla da kullanıcılar hani terleme vesaire gibi durumlardan rahatsız olabilirler. Bunun için düşünülmüş bir jel var.
Zaten
Ee, bunu biraz kullandıkça anlayabiliriz ancak ama e, nasıl hissediyorsun?
bunu söyleyince e, ekstradan da hani çok anlam kazandı. Yani sonuçta yaklaşık on on beş dakikadır takıyorum ben e, şu anda bu kulaklığı ve hani ıs, yani ısı konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum.
Evet.
Çünkü bilhassa ofiste çalışırken ve yani kulaküstü kulaklık kullanırken yaşadığım problemlerden bir tanesi de oydu. Hani birkaç dakikada bir oh diye böyle bir durup hani ha, ya kulaklarını hava aldırıp durmak zorunda kaldığınız olabiliyor.
Evet.
Eğer daha böyle e, düşük kalite bir kulaklık kullanırsanız. Onu yaşamadım. Hala da evet.
O zaman gayet rahat hissettiriyor seni.
Ya tabii bu biraz belki beş altı saat, gerçi beş altı saat taktıktan sonra da birazcık zaten hani havalandırın <laughs> evet, mümkünse.
Olsun o kadar da.
Ama şey hani yapısı itibariyle ben şu anda herhangi bir problem e, yaşamadım. Genel itibariyle hani işte efendime söyleyeyim bu kulaklığın şu kadar D P I'yi var, bu kadar teknik özelliği var, aman efendim şeklinde anlatmaya çalışmaktan ziyade ben de bizatihi bir kullanıcı olarak, bir tüketici olarak neye dikkat ediyorsam onu anlatmaya çalıştım. Hani e, sürçülisan ettiysem de affola diyeyim <laughs> ama her halükarda daha detaylı bilgiyi de almak istediğinizde e, Teknosa'dan, e, Razer ürünlerinde e, sayfalarından bu bilgileri de alabilirsiniz diye ekleyeyim. Benim eksik kaldığım yerde Teknosa ekibi E, eksik kalmıyor. Derken öldüm. Allah kahretsin. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Vallahi beni buraya çağırıp bana oyun oynattığınız için ben teşekkür ederim.
Gayet <laughs> keyifli bir şey olmuş oldu senin için de.
<laughs>
Ürünlerin linklerini aşağıya bıraktık. Dilediğiniz gibi Teknosa mağazalarından veya teknosa nokta com'dan satın alabilirsiniz. Yorumlarınız olursa mutlaka bekliyoruz. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Ee, niye durdum orada? <laughs> Galip.
İnsan bir kere daha teşekkür edesi geliyor değil mi? <laughs> Bende de oluyor aynısı. Çok iyi anlıyorum seni.
Dönüp bir daha Orhun teşekkürler edecektim.
<laughs>
Sormak istediğiniz e, olursa eğer yorumlara bekliyoruz. Teknosa
Tok kapı sesi gibi düşünün. Tok kapı sesi dememde problem var mı?
Yok, var mı?